Olursa geçsin bana versin dedi. Bu yani yeni yönetim.
Tamam.
Verdik. Aa bu sonra dün şimdi bir buraya bir,
Şubat daha çıkmadı. Dur bakalım Şubat daha.
Belli değil diyorlar ya.
bir kontrol var orada. Kontrola bastın mı demek orayı görüyorsun, sorarsın. Bilgisayar diyelim ona. Ben kontrol diyorum ona.
Ha bu sözünü kesin. Telefonu yaptılar mı?
Tayyip'i methediyorsun bana daha ya.
Yok yok kestiler.
Ulan Yunan hükümetinden biri gelsin rey veririm o Tayyip'e veririm.
Yok. Yanlış konuşuyorsun ha.
Bir o öyle. Yanlış manlış öyle.
Ha, olur mu ya?
Halk Partili Tayyip'i methediyor. Ha Tayyip gene kazanacak.
Ben Halk Partili değilim ya.
Gene kazanacak.
Ben Ecevitçiyim abi.
Ecevit Halk Parti değil midir?
Değil abi.
Nedir?
Hayır, o Halk Partili, şimdiki Halk Partili.
Ecevit Halk Parti değil midir?
Baykal var ya, Baykal. Baykal Halk Partili.
Halk Partisi'nin başkanı Ecevit değil miydi?
Ayrıldı oradan. Baktı ki onlar hep kırk ayak.
Ne?
Ayrıldı onlardan düzgün bir parti kurdu. Doğru bir parti. Doğru adam. Bak bütün başbakanlar yargılanıyor.
La domuzun iyisi olmaz, ufaklı büyüklü olur.
Niye yargılanmalı? Bak.
Kimi iri olur, kimi daha ince.
Doğru adamın peşine kimse gitmez.
Domuz domuzdur.
Aga doğru adamın peşine kimse gitmez.
Bunun incesi olur, irisi olur.
Bırak yeri inceyi. Doğru adamın peşine kimse gitmez ha.
Yani bunun...
Aga etme bile.
Hayır,
Ne kadar üçkağıtçı var onun peşinde beş yüz kişi vardır.
hayır, domuz domuzdur da inceli irili olur.
Vallahi o domuzluğu bilmiyorum ki acaba ne, nereden kaynaklanıyor.
Halk, Part, Halk Partisi'ni bir defa hiç hesabı koyma, o ne atacak?
Ya ben Halk Partisi'ni zaten kabul etmiyorum zaten.
Ha. Sen ki Tayyip'i methediyorsun, abi Tayyip gene çok oy alacak.
Tabii tabii. Tabii tabii. <laughs> Adamın yaptıklarını inkar etmeyin, görün.
Ulan ne yaptı ya? Hiçbir şey yapmadı.
Enflasyon yüzde doksan yüz idi. Bak.
Ha onda, ya ha onda ses alıysa, ha o sesi alma da ben başka bir şey anlatacağım.
Ha. Alsın, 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 alsın. Anlat anlat.
Girer şeye, belediyeye de dokunmuş olur, bilmem neye de dokunmuş, hükümete de
Bizim
Dokunsun, dokunsun.
dokunmuş olur.
Bir dakika dokunsun.
Ya bunu almasın.
biz emekli, bizim kimseden korkumuz yok.
Şeyi tanır mısın?
Ya dokunsun ya.
Akçaabat'a gelirken okulları da o yaptı dedi.
Şey şey. Selam yardım.
Selami'yi tanır mısın?
Yardım.
Ya bunun biri kapat.
Şah, şahsen olabilir.
Selam benim çocukluk arkadaşım.
Biri derim. Bir tanesi yansın, niye biliyor musun? Bunun
Yani bir
Ha bu
biri yanlış hiç
mahallede
şey değil mi?
fark etmez.
Akçaabat'ın başkanıydı en son.
Sebat'ına
Sebahattin, ha tamam.
Hiç fark etmez.
aşık oynaydık.
O fark etmez.